Altın bir anda Trump'ın seçilmesiyle beraber üç bin yüz elli yüz seksenlerden iki bin dokuz yüz yirmi seviyelerine kadar geri geldi. Ama şimdi artık hava tabi olumluya döndüğü için yavaş yavaş yükseliyor. Yani şu anda iki bin dokuz yüz yirmiye düştü demiştik. Şu anda ise üç bin kırk seviyelerine kadar yükseldi. Herkes altının düşmesini bekledi işin açıkçası. Evet, düştü. Herkes bir duraksadı, yani böyle bir hareket olmadı işin açıkçası o çok düştüğü zaman. Ama tekrar yükselmeye başlayınca tekrar alışlar devam etti. Bekledi, daha da düşer mi diye, ama düşmedi. Tekrar yükselmeye başlayınca tekrar alım yönünde hareketler oldu. Şimdi bizim en yüksek seviyemiz üç bin yüz seksen lira. Yani burayı gördü artık bu altın. Altın da bir gördüğü yeri unutmaz. Ee, tekrar o seviyelere gelecektir düşünüyoruz. Ama bu ne olur, yani on on beş günlük sürede mi olur, bir aylık sürede mi olur? Buralarda devam edecek diye düşünüyoruz. Rekor seviye üç bin yüz seksen seviyelerde. Dolar şu an çok stabil seviyede duruyor. Yani fazla hareketlenmiyor dolar. Eğer dolarda bir hareket olursa e, yine rekorlar kıracaktır diye düşünüyoruz. Daha fazla işin açıkçası yatırım oluyor ama sadece dediğim gibi ev ve araba alacaklar, tamam mı? Mecburiyetten altınlarını bozduruyorlar. Onun haricinde daha çok alım var. Gram ve çeyrek satılıyor diyelim şu an için en yüksek. En, en çok gram atı rağbet var. Ondan sonra çeyrek. Herkesin alım gücüne göre ondan sonra da Cumhuriyet dediğimiz altın satılıyor. Küçük altın dört bin dokuz yüz seviyelerinden dört bin dokuz yüz elli seviyelerine yükseldi. E, yarım ata dediğimiz dokuz bin dokuz yüz lira, tek ata dediğimiz on dokuz bin sekiz yüz lira, gramisi ise kırk dokuz bin dokuz yüz lira.